Erzurum günleri hakkında şöyle bir değerlendirme yapabilir misiniz efendim?
Şimdi ben Recaı Acar, Erzurum Dernekler Birliği'nin başkanıyım. Öncelikle yazılı görsel basına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Erzurum günleri demek bir ticaretin adı değil. Bir beklentinin adı, bir hasretin adı. Mesela biz, ben bunu hep söylüyorum, Erzurum'da üretilen mamullerin İstanbul'da tüketilmesi, üreticiyle tüketiciye ulaşması demek. Ve bunu da vatandaş birinci elden zaten ulaşıyor. Ve burada birbirini görmemiş bir sürü insan birbirini görüyor. Birbiriyle hasret gideriyor. Yoksa Erzurum günleri ticaretin adı değil ki. Erzurum günleri işte burada stand satalım, para alalım, şunu yapalım değil. Erzurum günleri bir kültürün yaşatılması. Mesela nedir o kültürümüz? Cağ kebabı. Bizim kültürümüz belki üç beş sene sonra unutulabilir. Kadayıf dolmamız, ispir fasulyemiz, gögermiş peynirimiz ve bizim balımız. Mesela işte Siirt pervani balı diyor, bilmem Rize balı diyor, bilmem Trabzon yağı diyor. Hayır. Bunlar bizim orada organik ve şekersiz olan mamuller.
Evet.
Burada da
Hepsini çektim abi. Hepsini çektim.
burada da İstanbullu bunu biliyor zaten. İstanbullu diyor ki Erzurumlu getirirse iyisini getirir. Erzurum'da sıkıntı olmaz. O vesileyle ben size teşekkür ediyorum. Buraya katılanlara teşekkür ediyorum. Ha bugün de havanın azizliğine uğradık. Yarın hava yarın hava inşallah çok güzel olacak.
Ama yine de iyi.
Yine buraya bir buçuk iki milyon insan gelecek, onu biliyorum. Allah sizden razı olsun diyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Sizden de razı olsun. Az önce bir bayan e, böyle konuşurken böyle e, ağlamsı bir hava yarattı. İnanın ben de çok etkilendim.
Demek ki aynı şeyleri konuşuyoruz.
Evet.
Tespitlerimiz aynı yani.
Yani e, sonra bir yazarımız yine aynen, o da aynen böyle duygulandı. Hepimiz duygulanıyoruz. Memleketi burada yaşıyoruz. Çok sağ olun. Böyle bir düzeni kuran sizlerden de Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Elimizden geleni inşallah bundan sonra da yapacağız. Yıllara sahil olacak bu. Burada Recaı Acar olur, Ahmet olur, Mehmet olur, çok önemli değil ama Erzurum bakidir. İnşallah ilelebet kalacaktır.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim. Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.